Bilemiyoruz. Bunu ilgili müdürlüğümüz biliyor. Biz sadece dağıtım yapıyoruz. Listeler yapıyoruz.
İlgilenen kim şu an?
Hiç.
Hemen, hemen bostanı bölmüşler. Ama tabii
To his flock. Have you ever seen, see just how it's done? And have you ever heard a sermon stir your soul? You wanna shout? Then come on, let them feelings out.
Ataşehir'imize yeni bir soluk katacak çok önemli bir projeyi hayata geçirmenin gururunu yaşıyoruz. Seçim sürecindeki sözlerimizden biriydi.
Yani ne zamandır beklediğimiz bir şeydi aslında ki hep böyle toprakla uğraşmak isteyip evdeki saksılar artık yeterli gelmiyor. Ee, küçük de olsa bir bostanımız var artık, bir tarlamız var diyoruz altı ayda olsa ama e, sonrasında da uzatılması çok mutlu eder bizi.
Valla açıkçası öncelikle çok şaşırdım Kur'an'ın bana çıkmasına. Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum ama çok mutlu oldum. Özellikle şu zamanda bu böyle şeylere çok ihtiyacımız var. Ee, belediye başkanımıza çok çok teşekkür ederiz bize bu imkanı sunduğu için.
İnanılmaz, inanılmaz. Yani hem büyük bir artı hem toprakla artık eskisi gibi buluşamadığımız için gördüğünüz kadarıyla Ataşehir'de binalar çok fazla yüksek olduğu için.
Sevgili komşularımız, Ataşehir Belediye Başkanımız Onursal Adıgüzel şu anda alanımıza girmiş bulunmaktadır.
Gerçi en e, en yeşil alan Ataşehir'de, İstanbul'da diye düşünüyorum. O yüzden hani böyle bir imkan sunulduğu için çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Göreve talip olduğumuz ilk günlerde projelerimizden biri de kent bostanlarını hayata geçirmekti. Kentin yoğunluğunda, gökdelenlerin, otobanların kenarında aslında Ataşehirlerin nefes almasını sağlamak istiyoruz. Sosyalleşmesini sağlamak istiyoruz. Toprak bizim için çok kıymetli biliyorsunuz. Anadolu toprakları çok bereketlidir ve bizim atalarımızın, büyüklerimizin bir eli hep toprakta olmuştur. Oraya ekilen bir buğday tanesi bizi bugünlere taşımıştır. Bu bakış açısıyla bu mirası tekrar canlandırmak için burada böyle bir çalışma yaptık. Ataşehir'in ilk bostanları bunlar. Sizin de biraz önce vurguladığınız gibi bugün yüz seksen Ataşehirli başvuran, bin altı yüz küsür başvuran arasından bostanlarımızı kullanmaya hak kazandı ama sayısını arttırmak istiyoruz. Bir de bu bostanları sadece hak sahiplerinin kullandığı alanlar olarak görmemek gerekiyor. Buralar sosyalleşme alanları. Bostan komşuluğu başlayacak burada yakında. Eminim çocuklar arkadaşlarına diyecek ki bizim bostanımız var, hadi gidip bakalım. Gördüğüm en önemli sorunlardan biri çocuklarımız, gençler bitkilerin nerede yetiştiğini bilmiyorlar, nasıl yetiştiğini bilmiyorlar. Hep onları böyle işlenmiş olarak görüyorlar. Onun için de bir fırsat. Burada kendi elleriyle her yaştan Ataşehirli sebzeler yetiştirecek, bitkiler yetiştirecek. Bunların büyümesini takip edecek. Ama en önemli, en önemlisi bir eğitim de olacak. Aslında bir hayat eğitimi. Bir yandan da iklim krizinden bahsediyoruz dünyada çok uzun zamandır biliyorsunuz. Su kaynaklarımızın azaldığından bahsediyoruz. Sürdürülebilirliğin ne kadar önemli olduğundan bahsediyoruz. Bu çerçevede de bir farkındalık yaratma isteğimiz de var. Kaynaklarımıza sahip çıkmak, özellikle geri dönüşümle, yenilenebilir enerjiyle dünyamızı daha ileriye taşımak için de çok önemli buluyorum bu projeleri. Ataşehirliler buradan aslında önemli bir mesaj veriyorlar. Bu kalabalık da aslında ne kadar özlediğimizi gösteriyor bu çalışmaları. Onun için çok mutluyuz. Burada çocuklar var, canlılar var, her yaştan Ataşehirli var. Biz de bu çerçevede onlarla bu mutluluğumuzu paylaşmaktan dolayı onur duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz.